dört güne yeni bölüm yok. Bu yüzden de ben kitap okuyordum balkonumda. Ancak bir haber geldi. Abi adamlar onuncu bölüm Karanlık Kale'nin bitiş kartını paylaşmışlar. Sızdırmışlar demeye dilim el vermedi. Bildiğin adamlar paylaşmış. Bölüm Brezilya kanalı Mundo Globe tarafından on Ekim'de yayınlanacaktı ama abi bu ne? Yani <laughs> umarım bölümün tamamı sızdırılmaz diyorum. Çünkü yani bir bölüm sızdırırsın devamı gelir. E, sezon beşinci sezona döner. Böyle bir şey olsun istemeyiz. Ancak şimdi bu bitiş kartını inceleyelim. Sol üstte görüyoruz ki Marinette tavşan mucizesini kullanmış ki bu bölüm içerisinde zaten tavşan mucizesini kullanacaktı ve zaman bekçisi olacaktı. Ve sağda da görüyoruz ki Marinette bir şekilde Uğur Böceği ile tavşan mucizesini de birleştirmiş. Yani bu bölümde iki tane Marinette göreceğiz. Yayınlanan bu fotoğrafı da zaten topluluktan duyurmuştum. Burada gördüğümüz karakter de yine aynı şekilde Marinette'miş. Yani bölümde dediğim gibi iki tane Marinette var. Bir tanesi sadece tavşan mucizesini kullanacak. Biri tavşan ve Uğur Böceği'nin füzyonunu kullanacak. Bitiş kartının en altında Alex ve abisi Jalil'i görüyoruz ve hemen üstteki fotoğrafta bu ikilinin çocukluğu. Yeşil olan tabii ki Jalil ve o maymuna <laughs> benzeyen eleman da açıkçası Alex'miş. Tüm mucize ekibinin ve arkadaşların bir arada olduğunu görüyoruz ki zaten bu bölümde bildiğimiz üzere Alex'in doğum günü var. Alex de bu yüzden mucizeyi Marinette'e vermişti. Marinette de yine bir boklar yemiş gibi duruyor bakalım. Bölümün süper kötüsünü hala göstermediler de açıklamadılar da ancak ben bu elemanın süper kötü olduğunu düşünüyorum. Bu kişi Alex'in abisi olabilir, Alex'in ailesinden biri olabilir ve bir ihtimalde bu eskrim öğretmeni olma ihtimali var ama çok düşük bir ihtimal. Son olarak dediğim gibi bu bölüm on Ekim'de yayınlanacak ancak bu gidişte bugün bile yayınlanabilir. O yüzden kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bölümü altyazı yaptığımda direkt haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın.